Zülfü Bey geldi, odanızda bekliyor.
Öyle mi? Kahvesini yetiştirdiniz mi bari?
Tabii efendim.
Hoş geldiniz. İnşallah çok bekletmedim.
Yok, ben de az önce geldim.
Herifler lafı uzattıkça uzattı. Kurtulmanın imkanı yok.
Dertleri neymiş? Rüşvet mi?
Anlaşmaya hiç yanaşmadılar.
Demek ki doktor siyasete sıvanmak niyetinde. Adını duyurmaya çalışıyor.
Besbelli. İlk görüşte anladım zaten. O bildiğimiz cinsten.
İcabı düşünülür. Biz şimdi işimize bakalım. Yeni fabrika için arazi mübayasını bir an önce tamamlayalım.
Köyden ayrılmakta kararlı mısınız Hatice bacı?
Akan suyu kullanamayınca burada nasıl yaşanır? İki kuyumuz var. Kimin nesine yeter ki?
Biraz dişinizi sıkın. Nehir eskisi gibi temiz akacak.
Söylemesi kolay doktor, beklemesi kolay değil.
Kim bu Zülfü Bey?
Bizim zehirli toprağımıza alıcı oldu. Variyetinin hesabı yoktur. Kimseden yardımını esirgemez.
Ne iş yapar yani?
Eskiden gümrükte memurluk yapmış. Ablası Şehmuz Ağa ile evlendikten sonra işi ticarete döktü. Bayilik filan, şimdi zenginlikte üstüne yoktur.
Bizde zorlama yok. Siz ille satıp gitmek istiyorsunuz diye alıcı olduk. Eğer vazgeçen varsa şimdiden söylesin, sonrası geç olur.
Vazgeçen yok begim. Buralar bizim için artık yaşanmaz oldu. Sen hayrını gör inşallah.
Zülfü Bey, bu istimlaki biraz geciktirirseniz çok hayırlı bir iş yapmış olursunuz. Beni tanımadınız herhalde. Ben Doktor Nazmi.
Oh, adınızı duydum. Sizi tanımak bizim için büyük bir şeref.
Ben bu nehrin çok yakında yeniden temiz olacağına inanıyorum. Şimdi acele bir karar vermiş olmasınlar.
Tabii, tabii. Tabii, bildikleri gibi yapsınlar. Onları sopayla kovan mı var? Bakın doktor bey, sizin gibi memleketini seven bir insanla el ele verdik mi, yapamayacağımız bir şey yoktur. Gelin bu derde birlikte çare bulalım.
Gene geç kaldım, merak ettim.
Köyde neler oldu bilmiyorsun.
Neler oldu?
Zülfü Silvanlı geldi. Bütün köy ayağa kalktı.
O da kim?
Oo, yaman bir tip. Buraların efendisiymiş. Anlatmakla bitiremem. En iyisi kendin görüp tanıyacaksın.
Nasıl?
Bizi düğüne davet etti.
Gidecek miyiz?
Kabul etmezsek ayıp kaçardı. Sonra bu sayede sen de bu çevrenin yüksek sosyetesine girmiş olacaksın. İşte sana eğlence.
Oo, düğünümüze şeref verdiniz doktor bey.
Ben de yeni evlilerin mutlu olmasını dilerim.
Merhaba.
Merhaba.
Şehmuz Ağa'yı tanır mısınız? Eniştem olur, ablamın kocasıdır.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnşallah sizinle iyi anlaşacağız doktor. Zülfü sevdiklerine çok yardımcı olur, ben de öyleyim.
Ne mutlu size.
İbo, gel.
Buyur Zülfü ağam.
Bak bizim İstanbullu doktor, şeref misafirimiz.
Başım gözüm üstüne.
Bizim damadı hayırlısıyla yeni kuracağımız fabrikanın başına getireceğiz.
Merhaba doktor.
Merhaba.
Bizim reisle geçenlerde atışmışsınız, <laughs> öyle mi?
Olur öyle şeyler.
Biz kendisini çok severiz, sizi de sevdiğimiz gibi. Anlaşmanızı isteriz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah mesut etsin.
Sağ ol.
Sağ olun. Tebrikler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sıkılmıyorsunuz inşallah.
Ya hayır, çok iyi vakit geçiriyorum.
Bir ihtiyacınız olursa bana söyleyin. Ben Zülfü Bey'in ablasıyım.
Memnun oldum. Yeni gelinin de ablasısınız.
Evet öyle. Ne zamandan beri Mardin'desiniz?
Daha bir yıl olmadı.
Yeni mi evlisiniz?
3 yıldır.
Çoluk çocuk?
Daha yok.
Çocuksuz olmaz. Çocuk ailenin perçinidir, bereketidir.
Ben de çok istiyorum ama kocam şimdi daha erken, önümüzde çok vakit var diyor.
Bakın doktor, bu fabrikanın %60 hissesi Zülfü Bey'e aittir. Kapatma kararında ısrar ederseniz inanın çok üzülür.
Benim ona bir düşmanlığım yok. Mesele fabrikanın kapanması da değil. Sağlık tesisatını tamamlayana kadar çalışmalarına ara vermesi.
Bu inşaat bir günde olacak iş mi doktor? Çalışmayı durdurursak büyük rezillik olur.
Lütfen eşime haber ulaştırır mısınız? Yolumuz uzun, artık gitmeliyiz.
Tabii tabii.
Doktor! Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Bu olmadı doktor. Gene bekliyoruz.
İnşallah. Nasıl? Memnun musun gördüklerinden?
Benim için çok değişik bir dünya. Yanlış bir şey yaparım diye çok korktum. Sen ne yaptın? Keyfin kaçmış gibi görünüyor.
Yok canım, öyle mi?
Yola çıktığımızdan beri pek konuşmuyorsun.
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Bir süredir peşimizde bir vasıta var. Sanki bizi takip ediyor.
Yol ver geçsin.
Ben yol kestikçe o da kesiyor.
Çok yaklaştı, yol ver geçsin.
Yol veriyorum, geçmiyor.
Bize çarpacak. Deli miydi bu adam? Az kalsın büyük bir kaza olacaktı.
Tamam tamam, korkma, bir şey olmadı. Hayır, bu bir kaza değildi Hamdi Bey. Arkadan gelen kamyon bizi kasıtlı olarak şarampola yuvarladı.
Bunu niçin yapsınlar?
Ya gözdağı vermek istediler, ya da gerçekten canımıza kastettiler.
Şüphelendiğiniz kimseler var mı?
Kimsenin adını veremem Hamdi Bey. Yalnız yapılmasına kesinlikle inandığım bir şey var.
Nedir o?
Fabrikayı kapatmalıyız.
Bunu yapmak için kanuni yetkimiz var. Ama bu konuda fevri hareket etmemek daha doğru olmaz mı? Sen bu civarı iyi tanımıyorsun doktor. Başına umulmadık işler gelebilir.
Kanunu uygulayalım savcı bey.
Pekala. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ditaş fabrikası artıklarının yanından geçen akarsuda meydana getirdiği çevre kirlenmesinin civar köylerde zehirlenme olaylarına yol açtığı anlaşılmıştır. İlk yapı tasarısında öngörülen temizleme tesisleri çalışır duruma gelinceye kadar mezkûr fabrikanın faaliyeti Cumhuriyet Savcılığımız tarafından geçici olarak durdurulmuştur. İlgililere tebliğ olunur.
Muradına erdin doktor, kına yak şimdi.